Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün Cihat arkadaşımızın hesabındayız. Beraber Cengizhan çarkını çevireceğiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Cihat, şansıma çok güvenmiyorum ama
Evet. <chuckles> Biliyorum.
inşallah sana çok güzel bir şekilde gelecektir.
Heyecanla bekliyorum inşallah bakalım. Güzel bir çark olacak bu sefer.
İnşallah. Bakalım, ben ücretsizden başlıyorum o zaman çevirmeye.
Tamam.
Sarı yıldız. Güzel, gayet.
Sarı yıldız.
Tabii tabii.
Güzel, fena değil. Yıldız her zaman lazım.
%50'yi de çevireyim. Aa, yine sarı yıldız. İki, yıldızdan gidiyoruz.
Oh, galiba yıldız çarkı olacak bu.
5 diye bastım bakalım. 8 saat taş. Evet şöyle, ah be.
Sıyırdı galiba.
Sıyırdı. Şimdi bir tane Cengizhan çıktı. 300 bu arada 372 tane global heykelim vardı.
Güzel.
Onu da bir göstereyim.
Tamam. Benim seviyemde oynayan arkadaşlar için bir öneride bulunayım. Yani şimdi Cengiz çok iyi bir komutan bence. Ama önce Saladin hazırlığı yapmadan Cengiz'i fullemeyin. Çünkü ben bu çarkta şöyle düşünüyorum. Şimdi Cengiz'i çevireceğim. Saladin valisini oynayacağım. Onu hazırladıktan sonra Cengiz'imi fullleyip alana çıkacağım. Planım bu.
Tabii şimdi şöyle bir şey var. Cengiz Han'a yarım yapıp zayıf bırakmaktansa Saladin'i önce yarım yapmak daha büyük bir güç katacaktır.
Evet.
Sonra Cengiz Han'ı zaten yaparsın yavaş yavaş.
Evet.
Evet, biraz şanssız gidiyoruz.
Sağlık olsun. Alıştık artık. <chuckles>
Aa, şanssız gidiyoruz dediğim gibi oyun bana 8 attı. 1-8 1 global.
Oo, o zaman devam.
Aynen. Şu an lafımı geri aldım sevgili Lilitciğim. Evet. 2 Cengizhan 1 global. Çok iyi. Şu an açıldım ben ya 8'den sonra.
İyi. Devam devam hiç durma. Hepsini harcayabilirsin elmas. <chuckles>
Sağ olsun.
Bir 8 daha gelir miydi ya? Yok, 3 Cengiz Han geldi. Bir yıldız.
Güzel.
Şu an iyi gidiyor. Yani benim kendi çark ortalamalarımdan daha iyi açıyorum sana. Aha bir 8 daha geldi.
Ciddi misin? Süpersin ya.
Vallahi billahi.
Harika.
Ben ömrü hayatımda bak ben kendi Cengiz Han'ımı 100 kere çevirdiğimde yok ya. Ya ben kendi hayatımda Cengiz Han'ımı 100 kere çevirdiğimde sana şu kadar söylüyorum. Ben 100 kere de bir kere bile 8 görmedim. 2 8 ya bir 8 bir Cengiz Han bir global geldi şimdi.
Oo, harika.
Yani bitti ya bu çar kar demek. Abi ne yapsam ben de gitsem çark mı oynasam kendi hesabımdan?
William Çarkı'na ne kadar var?
Geldi de ben artık William'ı fullledim. Yani çark oynarsam zararını oynamış olurum.
Ha, evet.
Yıldız güzel.
Yıldız hep lazım.
Yani yıldız hep lazım. Ah be bir 8'in yine yanından gitti.
Bence bir 8 daha gelecek. Ben öyle hissediyorum şu an.
Ya bir, yani inşallah o gelirse ben hayatımın çarkını oynamış olacağım.
Mehmet de kıskanır şimdi.
Güzel ya, ben çarkı feleği bu yüzden seviyorum.
Evet. Ya hızlar da çok önemli ya. Oradan gelen hızlar çok güzel yani.
Tabii.
O yüzden herkese oyunun ilk evresinde VIP'ini tamamlamasını diliyorum. Çünkü VIP tamamladıktan sonra çark oynamak çok eğlenceli bir hal alıyor. Aklın VIP'te kalmıyor yani. Rahat rahat oynayabiliyorsun.
Cihat, ne istemiştin sen benden?
1.8 daha istemiştim kardeşim.
Ve bir 8 daha geldi kardeşim.
<laughs> Süper, harika.
Kardeşim para parayı çekiyor mu? Ne yapıyor ya? Balina olunca insana çarkı felekten de mi çok atıyor?
Balina deme kardeşim. Balina adayı. Aday adayı at.
Tabii. Ya bak ben bir şey söyleyeyim mi? Ben tüm şansımı sanırım sende kullandım.
Allah, bu kötü bir şey mi?
Abi ben kendi William'ımda odun aldım.
Bilmiyorum.
Şu anda 3 Cengiz Han daha geldi.
Süper.
Evet, 62 tane çeviriyoruz şu an 62. ile beraber. Ama global hiç getiremedim. Hakkını helal. 8'li getiriyorum ben. Global getirmiyorum.
Zaten globaller Cengiz'e gidecek bir yerden sonra. Ha Cengiz ha global, fark etmez.
Evet. Son çark kötü oldu. Şu 45 çevirmenin ödülünü de alalım.
Oo.
5 globali de alayım.
Hazırsan açıyorum komutan yerini. Bir tahminin var mı kardeşim? 62 çevirmeye.
60 çevirmeye tahminim 37 olabilir mi ya?
Artı 20. 57 tane geldi.
Oo çok iyi. Süper ya.
Şimdi şöyle global heykelinde 372 idi. 9 tane de global geldi. 57 de Cengiz geldi.
Oo.
Totalde 66 heykel geldi. Şeytanın 66'sını buldum sana devrolup. Tarı devri.
<laughs>
Ya 62 çevirmeye 66 tane heykel geldi. Çok iyi aslında. Baktığın zaman diğer hızlarla her şeyle.
Evet, evet, evet.
57 Cengiz. 9 tane global geldi. Ya bu arada biz senle Çarkıfelek oynuyoruz ama VIP'inde 14-15 olmak üzeresin.
Hı hı.
Ve elmas harcamaya da 50 bin elması ayırdık. Yani bunu da söyleyelim arkadaşlar. Çarkıfelek'te devam ediyoruz seninle.
Hı hı. Bakın dünkü şansımız bugün de devam etsin istiyorum Selim.
İnşallah. %50'yi bastım. Cihat daha kardeşim 8 geldi.
8.
Vallahi 8 geldi. 400 elması 8 geldi.
Tamam kardeşim. <laughs> Tamam.
Ben oynamıyorum.
Kapat video burada bitsin ya.
Aynen. Gözüm mü yanlış gördü dedim benim ya.
Değil mi? Gecenin bu saatinde.
Vallahi billahi. Sen ısrar ettin.
Vay.
İyi ki ısrar etmişsin.
Devam devam.
Ben gözlerim şey oldu sandım yani.
Harika.
Yani bozuk.
Değil mi? Sıfır mı bu acaba <laughs> diyorum.
Aynen. Ha.
Dördüncü sekiz geldi. Süper.
Yok ya ben oynamam ya.
Şimdi sen kendi çarklarına yanıyorsundur. Bana niye böyle gelmiyor?
Ya benim bir yılda 4 kere 8 gelmedi. Cengiz 1, Cengiz 2, 30.
Oh oh. 5-5 yapacağız galiba bu gidişle.
O kadar olmaz da yani en fazla ben hayatımda 110 falan duydum insanlardan. 100 falan.
Bakalım.
O kadar hayatta duymadım ya. Ben hele 4 tane 8 atan hiç duymadım şimdiye kadar ömrü hayatımda.
Bu 4 oldu. Bence bir tane daha gelecek. Niyazi sence bir 8 daha gelir mi?
Abi artık gelirse yani kapatıp gidelim yani burayı.
Kardeşim bu 8 gelme ihtimali %1 değil mi kardeşim? Biz 100 kere de niye 4 kere aldık?
Kaçtı ya? Yüzde orada yazıyordu galiba.
Evet. %2 falan olması lazım da bakarız. Bakayım hatta. Evet, %2'ymiş.
%2 şans. Bütün şansımızı burada kullanmışız.
Bir Cengiz Han, bir global, altın, hız, taş.
Cengiz
Son 5'ini çeviriyorum.
Hadi bakalım. Hayırlısı. Son 5'te.
Hadi güzel bir şey gel.
Gel artık.
15 saat falan geldi. Yani şu 70 heykeli de açalım.
İyi güzel.
10 sarı heykel buradan. 15 Cengiz Han da buradan. Evet. Evet kardeşim. Cengiz Han'a gidelim bakalım. Evet. Cengiz Han'ı açmıştık ilk skill'i 1. Şu an artı 80 heykeli var.
Uf 90.
90. Ve 407 de globalin var.
407 olmuş. Yani
372 idi. 3 günlükten geldi.
bugün gelen
375.
5.
22 tane sarı heykel, 90 tane de Cengiz Han gelmiş. 112 heykel.
112. Bence harika bir çark. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Harika bir çark çevirme.
Aynen.
Sen bence bu videoyu yayınlama. Herkes <laughs> yazacak şimdi sana <laughs> çevir benimkini.
Şu an Cengiz Han 5-2 olabiliyor senin. İlk becerisi 5 oldu.
Evet harika.
Basıyorum yıldızını.
Yani sen bilirsin. Kaça kadar basacaksan bas. 60 yapma da.
Yok yok. <laughs> Sadece ikinci becerisini açacağım. Hayırlı uğurlu olsun diye.
Valla ellerine sağlık. Benim oynadığım en iyi yani çarktı.
Vallahi benim ömrü hayatımda oynadığım en iyi çarktı.
Evet, 5-2 Cengizhan hayırlı olsun. Yani 407'de artı heykelin var.
Teşekkür ediyorum.
Bu 400 heykel direkt Selahaddin'i 5-5 demek.
Evet. Bakalım daha çok var Selahattin'e de.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim, ne diyeyim. Vallahi kıskandım.
Teşekkür ederim. Aslında yani senin sayende oldu. 4 tane 8'li bulduk. Yani teklileri hiç bilmiyorum da bence çok iyi çark yani.
Evet.
Bundan önceki YSG çarkı 67 idi. Şimdi 67 nerede? 100'lü rakamlar nerede yani?
112 ya.
Mükemmel.
Neredeyse ikiye katlamışız.
<laughs> Öyle. Mehmet yok ondan. Mehmet Bey'e de buradan bir gönder.
Ay.
<chuckles>
Yani arkadaşlar hani çarkı feleğin sağ solu belli olmuyor. Tabii en kötü çark bile 70 bin elmas veriyorsan 60-70 tane heykel garanti.
Evet.
Böyle 4 tane 8 attığı zaman da 100 küsürün üstüne çıkıyor. Artı bir sürü hız cabası. Kardeşim hesabı bana verdiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek, her zaman.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yalnız Discord'da sesin gitti, inşallah videoda gitmemiştir.